Size bugün yine insanlık tarihinin en tabulaştırılmış ama canlılık tarihinin en baş döndüren olaylarından birini anlatacağım. Adet görme. Regl olma mı demeliydim yoksa menstrüasyon mu? Öncelikle bunu çözerek başlayalım. Bu kalıpların üçü de aynı anlama geliyor. Arapçada adat tekrarlanan veya geri gelen şey, alışkanlık demek. Fransızca'da regli kural, düzen demek. Latince'de mensis ay demek, menstruus da aylık döngü demek. Hepsi insan dişilerinin çoğu durumda her ay bir kez rahimlerinin endometriyum denen özel bir tabakasını vajinal yolla atmasına verdiğimiz isimler. Bu videoda ben hepsini eş anlamlı olarak kullanacağım. Siz favori sözcüğünüzü buralara yerleştirebilirsiniz. Reglin en belirgin özelliği adet sırasında kadınların rahminde kanla beslenen endometriyum tabakası yırtıldığı için vücut dışına kan akıyor olması. Bunun nedenlerine birazdan bakacağız ama menstrüasyonun doğadaki durumunu biraz daha iyi tanıyarak başlayalım. Birçok memeli türü adet görüyor ama hepsi dışarı doku ve kan atmıyor. Bizde görülen adet türüne aleni adet ya da açık adet diyoruz. Mesela primatlarda sadece insanlar ve şempanzelerde bu şekilde adet var. Orangutanlar ve goriller gibi daha uzak akrabalarımızda aleni adet bazen görülüyor, bazen görülmüyor. Ne tesadüf değil mi? Bize daha da uzak olan kuru burunlu maymun türlerinde de aslında adet var ama dışarı kan akmıyor. Vücudun içindeki dokular endometriyum tabakasını parçalıyor ve emerek yok ediyor. Buna da gizli adet, örtülü adet veya kapalı adet diyoruz. Daha da uzak primatlara, mesela ıslak burunlu maymunlara gittiğimizde reglin görülmediği türlere ulaşıyoruz. Üstelik bu yolculukta bir dolu adet benzeri ara basamak da görebiliyoruz. Evrim tarihinde neler var neler. Primat harici türlerde de regl var. Mesela kediler, atlar, filler, sıçanlar ve domuzlar gizli adet görüyorlar. Yarasalar, fil fareleri ve dikenli farelerse aleni adet görüyorlar. Yani bizim gibi kan akıtıyorlar. Şimdi köpek sahipleri hemen köpeklerini soracaklar. Onu da hemen aradan çıkartayım. Köpeklerdeki kanama aleni adet sayılmıyor. Çünkü kanamanın nedeni rahim duvarının parçalanması değil, kızışma dönemindeki köpeğin vajinal duvarlarındaki kılcal damarların çatlayarak kanamaya neden olması. Az sonra göreceğimiz gibi menstrüasyonda önemli olan embriyonun tutunacağı endometriyum tabakasının atılması. Hayvanlar alemini daha yakından tanıdıkça daha fazla adet gören tür Ve farklı regl çeşitlerini keşfedebiliriz. Ama bildiğimiz bir şey var. Her hayvanın adet döngüsü farklı. Yani hepsi aylık döngüler şeklinde gerçekleşmiyor. Bizde ve kedilerde ayda bir kez, köpeklerde altı ayda bir kez, atlarda üç haftada bir kez, fil farelerinde beş günde bir kez adet görülüyor. Yani insan gerçek anlamda menstrüasyon görülen az sayıda türden biri. Sadece bu da değil. İnsan dişileri adet gören diğer herhangi bir hayvanın dişilerinden çok daha fazla kanama geçiriyorlar. Bu kanamalar sırasında bol miktarda besin vücuttan dışarı atılıyor. Günlük yaşantı son derece olumsuz bir şekilde etkileniyor. Ve eğer ki vahşi hayatta olsaydık avcıların dikkatini çekecekti. O zaman neden böyle bir özellik evrimleşti? Bunu anlayabilmeniz için öncelikle hayatınız boyunca size söylenen en büyük yalanlardan birine göz atmamız gerekiyor. Anne ile fetüs arasındaki bağ. Bu muhteşem bir yolculuk olacak. Kemerlerinizi bağlayın. Hamilelik güzel şey. Bu konuda hangi kitabı alırsanız alın, gebelik ballandıra ballandıra anlatılır. Fotoğraflarda geleceğin annesi şişmiş karnına elini koyarak bebeğini okşadığını hayal eder. Gözleri buğulu ve heyecan doludur. Bu fotoğraflara baktığınızda annenin yavrusunu korumak için elinden geleni ardına koymayacağını hissedersiniz. İç sayfalarda anne rahminin bebek için ne kadar rahat, ne kadar konforlu, ne kadar uygun bir ortam yarattığı yine süslü bir dille anlatılır. Ama eğer gerçekten hamile kaldıysanız gerçek hikayenin hamilelik kitaplarında anlatılanlardan epey farklı olduğunu bilirsiniz. Elbette bir anne yavrusu için gözünü kırpmadan birçok fedakarlığı yapabilir. Ama hamileliği veya anneliği sadece bu fedakarlıklarla tanımlamak eksik, yarım. Çünkü bu fedakarlıklar hamileliğin aslen baskın olan tarafını gölgeliyor. Mide bulantıları, bitkinlik, durmak bilmeksizin devam eden sırt ağrıları, kabızlıklar, kan basıncı problemleri, nabız sorunları, telaşlılık ve hatta her yüz hamilelikten on beşi kadarında görülen ölümcül bazı sorunlar. Tüm bunları fedakarlık şapkası altına gizlemek yanıltıcı olur. Aslında birçok memeli hayvan için tüm bunlar saçmalıktan ibaret. Birçok memeli hayvanın hamileliği aslında oldukça eğlenceli geçer. Avcılarından kaçmayı sürdürür, avlarını alt etmeye devam eder, hatta tek seferde sorunsuz bir şekilde on on iki yavruyu çıkarıverir. Bu durumda bizi farklı kılan şey ne? Cevap oldukça garip olan plasentamızda. Birçok memelide plasenta ana rahmindeki fetüsün bir parçası ve rahimdeki kan damarlarıyla bebek arasındaki köprüyü oluşturuyor. Böylece yavruya besin taşıyor. Mesela keseli memeliler yavrularının kan damarlarına ulaşmasına asla izin vermiyorlar. Rahim duvarlarından süt benzeri bir sıvı salgılıyorlar ve yavruları da uzaktan uzağa bununla besleniyor. Primatlar ve fareler de dahil olmak üzere birkaç memeli hayvandaysa hemokoryal plasenta adı verilen bir yapı evrimleşmiş halde. Primatlar arasında en tuhaf olan plasenta insana ait olan. Rahim içinde az önce de söylediğim gibi kalın bir endometriyal doku bulunuyor. Bunun içinde incecik kan damarları var. Endometriyum rahme yeni yerleşmiş bir embriyoya temel kan kaynağını sağlıyor. Gelişen ve büyüyen plasenta bu katman içinde bir gedik açıyor, damarları duvarların arasını yırtarak giriyor ve bu damarlar yeni oluşan aç embriyoya bağlanarak onu beslemeye başlıyor. Embriyo plasentanın etrafını saran dokuların içinde yarıklar açarak ilerliyor, onları baskılıyor ve kendisi için alan açmak amacıyla hormon kokteylleri salgılayarak kasların kasılmasını, boşlukların genişlemesini sağlıyor. Öyle ki salgıladığı hormonlarla buradaki sinirleri felç ediyor. Böylece annenin beyni plasentanın işini yapmasına engel olacak kasılmalara neden olamıyor. Yani yeni büyüyen fetüs annenin kan kaynaklarına doğrudan ve hiçbir kesintisi bulunmayan bir bağlantı kuruyor. Hatta bebek hormonlar salgılamaya devam ederek anneyi manipüle bile edebiliyor. Örneğin kan şekerini arttıracak hormonlar salgılayarak kan damarlarının genişlemesine neden olabiliyor. Böylece kan basıncını arttırıyor ve kendisine daha fazla besin ulaşmasını sağlayabiliyor. Hatta bazı fetüs hücreleri bulundukları yerden koparak annenin kan damarlarına karışıyor ve annenin dokuları ve organları içinde, hatta beyni içinde yaşamaya devam edebiliyor. Yani bir bebek ana rahminden çıktıktan sonra bile annesinin beyninde ve diğer organlarında hayatta kalan hücreler bırakabiliyor. Bunun anne bebek bağını ömür boyu sağladığı düşünülüyor. Ve tabii bebeğin doğum sonrası da anneyi manipüle etmeye devam ettiği anlamına geliyor. Anlayacağınız fetüs öyle veya böyle istediğini alıyor. Bu noktada bugüne kadar gözden kaçırmış olabileceğiniz bir gerçeği vurgulamak istiyorum. Anne ve yavruların birbirlerinden farklı evrimsel çıkarları var. Hatta sanılanın aksine insan bebekleri arasındaki genetik rekabet evrimsel süreçte gördüğümüz rekabetin en vahşi formlarından biri. Önce işin anne tarafına bakalım. Hangi memeli türünden olursa olsun bir dişi hayatta kalan her yavrusuna aşağı yukarı eşit miktarda kaynak ayırmak ister. Evrimsel olarak bunu yapacak biçimde özelleşmiştir. Hatta kaynaklarını gelecekteki olası veya potansiyel çocuklarını düşünerek ayarlar. Üstelik bunu yaparken hiçbir bebeği ölmeyecekmiş gibi bir varsayımda bulunur. Ki ne yazık ki vahşi hayatta bu çoğu zaman hatalı bir varsayım. Öte yandan fetüs, yani bebeğin kendisi Ne yapıp edip kendisi hayatta kalacak şekilde evrimleşmiştir. Daha önceden anlattığım kapsayıcı uyum başarısı haricinde bu noktada yeni oluşan bir embriyo için kardeşlerinin başarısı neredeyse tamamen önemsizdir. Her bir yavru kendi başına hayatta kalabilmeyi birincil görev olarak bilir. Bu yüzden anneden ne koparırsa almak zorundadır. Tabii ne anne ne de fetüsler bunun farkında değiller ve hiçbirini bilinçli olarak veya isteyerek yapmıyorlar. Bu tür zorunluluklar evrimsel olarak ortaya çıkan biyokimyasal süreçlerden ibaret. Bir bebek kardeşleriyle rekabet içinde olduğunu bilmez. Genlerinin okunması sonucu üretilen proteinler zaten evrimsel süreçte kendisini en fazla kayıracak şekilde özelleşmiştir. Bunu öyle isteyerek veya arzulayarak falan değiştiremeyiz. Ha bu tabloda bir de tabii babalar var. Vahşi doğada babaların evrimsel olarak ayırdıkları kaynaklar annenin kaynaklarıyla her zaman paralellik göstermeyebiliyor. Çünkü modern yaşamda çoğu zaman bilebiliyor olsak da vahşi hayatta birçok erkek birçok dişiyle çiftleştiği için bir dişinin doğurduğu yavruların kendisine ait olduğundan emin olması çok zor. Hatta bazen imkansız. Ama yine de erkek spermleriyle taşınan bazı genler genomik iz denen bir süreç sonucunda fetüsün bağlı olduğu plasentayı aktive edebiliyor. Bu genler tamamıyla fetüsün çıkarlarının yanında ve hatta doğum süreci tamamen engellenmediği müddetçe gerekirse annenin çıkarlarının tamamen karşısında duruyor. Bu genlerin sağladığı şey çok basit. Yavruyu hayatta tut, gerekirse anne ölsün. Çünkü erkekler ancak bu sayede kendi yavrularının ve genlerinin sürerliliğinden emin olabilirler. Tabii ki babalar da tıpkı fetüsler ya da anneler gibi bunu bilerek yapmıyorlar. Eğer bebek, anne ve baba arasında süren savaşı birazcık anladıysak şimdi savaş alanına gelelim. Yani plasentaya. Primatlar haricindeki memelilerin gebeliğine baktığımızda çok bariz bir gerçek görüyoruz. Onların gebeliği oldukça iyi düzenlenmiş bir sürece sahip çünkü bu türlerde anne despot. Az önce anlattıklarımın aksine diğer hayvanlarda yönetim annenin elinde. Yavrusu onun isteğine bağlı olarak hayatta kalıyor veya ölüyor. Mesela anne ne zaman isterse bebek o zaman yemek yiyor. İnsan gebeliğinde ise süreç adeta bir komite tarafından sürdürülüyor. Üstelik bu komite olabilecek en kötü özelliğe sahip. Her bir üyesinin farklı emelleri ve evrimsel çıkarları var. Hepsi türün genel olarak devamlılığını sağlamaya çalışıyor ama her biri bunu bambaşka yollarla yapıyor. Çatışmayı, hatta tıbbi olarak savaşları doğuran da işte bu. Dış gebelik, gebelik diyabeti, hipertansiyon, preeklampsi gibi birçok ölümcül ve çoğunlukla göz ardı edilen hastalık bu tehlikeli oyunun bir sonucu olarak doğuyor. Biliyorum sizi birazcık dolandırdım ama tüm detayları çok iyi bir şekilde anlamanızı istiyorum. Şimdi asıl konumuz olan regl olayına geliyorum. Bizdeki bu çılgın hemokoryal plasentanın varlığı insan dişileri için hamileliği diğer dişilere nazaran çok daha büyük bir yatırıma dönüştürüyor. Plasenta bir kere yerine oturdu mu Anne sadece hormonlarının kontrolünü yitirmekle kalmıyor, aynı zamanda plasenta koparken hemoraji yani iç kanama riskiyle karşı karşıya geliyor. İşte bu sebeple gebe anneler embriyolarının kalitesini çok yakından takip etmek zorundalar. Zayıf veya hayatta kalamayacak veya zaten sorunlu olan bir fetüs ile yola çıkmak annenin hayatta kalma şansını dikkate değer miktarda azaltan hayati bir sorun. İşte burada devreye endometriyum giriyor. Endometriyumdan hep coşkuyla bahsedilir. Embriyonun bol bol besin bulup tutunabileceği yumuşak ve konforlu bir ortam sağlayan bir katman. Serin hikaye ama aslında olan bunun tam tersi. Farelerle yapılan bir deneyde endometriyumun vücutta embriyonun yaşayabileceği en kötü ve tutunması en zor olan yer olduğu görüldü. Yani bir fetüs anasının rahminde değil de sırtında veya bacak dokularında daha rahat gelişirdi. Bu nasıl olabiliyor? İzah edeyim. Bir gebelik gerçekleştikten sonra endometriyum gerçekten besleyici bir çevre sağlıyor, evet. Ama o gebelik gerçekleşene kadar endometriyum döllenmiş yumurta yani zigot için son derece ölümcül bir ortama sahip ve sadece en uyumlu, en arzulanan özelliklere sahip olan embriyolar bu ortamda hayatta kalabiliyorlar. Annenin vücudu embriyonun tutunma ihtimalini arttırmaya değil, azaltmaya yönelik çalışıyor. Embriyo ise endometriyuma tutunma ihtimalini arttıracak hormon kokteylleri salgılıyor. Annenin vücudu bu bağlanmayı ne kadar erteleyebilirse bağlanmaya çalışan embriyonun kalitesini kontrol etmek için o kadar uzun zamanı oluyor. Bunun bilinçli bir şekilde yapılmadığını tekrardan hatırlatmak istiyorum. Annenin bu konuda bir tercih hakkı yok. Evrim acımasız. Endometriyum tabakasının zorlu doğası sayesinde zayıf bir embriyonun rahme tutunması engellenmiş oluyor. Böylece evrimsel açıdan müthiş masraflı olan gebelik zayıf bir embriyoyla başlamamış oluyor. Öte yandan embriyo plasentaya en kısa sürede ulaşarak yapışmak istiyor. Ama her embriyo sağlıklı değil ve bunu yapamıyor. Kimi zaman daha tutunamadan ölüyor, kimi zaman rahme tutunduktan kısa bir süre sonra. E bu ölen yavrulara ne olacak? Anne içinde birikecek halleri yok, unutmayın. Bunların salgıladığı hormonlar anne vücudunda her şeyi değiştiriyor. İşte kör bir şekilde ilerleyen evrimsel süreçte bu konuda akıl almaz bir çözüm görüyoruz. Embriyo ölüyse veya gelişemeyecek şekilde sıkışıp kaldıysa plasentaya yapışamasın ve kaynakları boşa harcamasın diye endometriyal yüzeye gönderilen kan akışı derhal kısıtlanıyor. Ama bu bir dizi felakete sebep oluyor. Öncelikle kan akışının kesilmesi nedeniyle plasental dokular anneden gelen hormonlara daha az duyarlı hale geliyor. Dolayısıyla anne Rahminin kontrolünü yitiriyor. Çünkü hormonlar bir dokuya müdahale edemiyorsa o doku üzerinde kontrolünüz yok demektir. İkincisi, kanın kesilmesine bağlı olarak canlı dokular ölme riskiyle yüzleşiyor. Bu da enfeksiyonlara ve çok ciddi hastalıklara neden olabiliyor. Yani anne embriyonun kendiliğinden vücudu terk etmesini bekleyecek lükse sahip değil. Hele ki kalitesiz bir embriyo çoktan endometriyuma tutunmuş haldeyse, uzun bir süre bekleyecek olursa tek bir embriyo yüzünden annenin bütün potansiyel gebelikleri imkansız hale gelebiliyor. Yani öyle plasentayı şalterleri indirip kaldırır gibi açıp kapatamıyoruz. Bu sorunu çözen evrimsel adaptasyon endometriyuma kanın kesilmesinden bile daha çılgın bir çözüm getiriyor. Her ay gerçekleşen ovülasyon sonrasında endometriyum yüzeyinin tamamı içinde ne var ne yoksa sökülüp vücut dışına kanla beraber atılıyor. İşte karşınızda meşhur adet döngüsü. Her şey en iyi embriyoyu seçebilmek için yapılıyor. Eğer döllenme yaşanmadıysa adet olmasaydı olmaz mıydı diye sorabilirsiniz. Elbette daha makul mekanizmalar hayal edilebilir veya inşa edilebilir. Ama işte evrim böyle çalışmıyor. Unutmayın, burada tek söz anne tarafında değil. Embriyolar endometriyumun şartlarını kendilerine uygun hale getirebilmek için yoğun kimyasallar salgılayacak şekilde evrimleştiler. Dolayısıyla evrimsel süreç öyle döllenmediyse atmayalım bir şey olmaz diye düşünemiyor. Bunu yapan dişilerde ölü gebelikler daha sık görülüyor ve anne iç kanama gibi nedenlerle daha kolay ölüyor ve eleniyor. Dolayısıyla sadece ve sadece istenen bir gebelik olduğunda endometriyumu tutup geri kalan her durumda döllenme olsa da olmasa da endometriyumu söküp atmak evrimsel açıdan en kolay çözüm. Ama bu kadınların her ay fizyolojik dönüşümler yaşamasıyla sonuçlanıyor. Yani bu doğal seçilimi meşhur eden niteliğinin enfes bir yansıması. Problemleri çözmek için tuhaf, böyle idareten yapılmış gibi gözüken çözümler üretmek. İlginç bir şekilde günümüzde kadınlar daha sık adet görüyorlar. Vahşi hayatta yaşayan insan atalarının toplamda otuz altı ila elli kez adet gördüğü düşünülüyor. Kadın vücudu üzerine araştırmalar çok seyrek yapıldığı için bu değişimin nedenlerini tam olarak bilemiyoruz ve bu büyük bir sorun. İşte böyle. Ne kadar aşina olduğumuz bir özellik ama ne kadar derin bir geçmişi var. Ama tamamen mantıklı. Bizler gebeliğe şempanzeler ve gorillerden daha fazla yatırım yapıyoruz. Bu nedenle embriyolarımıza çok daha katı kalite kontrolü uygulamamız çok mantıklı. Gelecekte bu alanda yapılan çalışmalar menstrüasyonun evrimsel tarihine daha da güçlü bir ışık tutacak diye ümit ediyorum. Umuyorum bu sizin için de ufuk açıcı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz arasında katılmayı seçebilirsiniz. Böylece biz de daha iyi videolar hazırlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.